Herkese merhabalar. Bugün bir kuryenin günlüğü adlı vlogu izleyeceksiniz. Bu benim ilk videom olacak YouTube'daki. Bu da bana fake atıyor. YouTube'daki benim ilk videom olacak. Eyvallah. Instagram'da çok videom var. Fakat dediğim gibi YouTube'da ilk videom. Umarım hoşunuza gider. Alın çayınızı, çorbanızı izleyin. Gerçekten çok keyifli oldu. Tabii bunu bilmiyorum ama olacağına eminim. Bence beğenirsiniz. O zaman videoya geçelim. Kat 1, daire 4. C3A2, C3A. Vay be. Çok duygulandım. Evde benim bu kadar bekleyenim yok. Merhaba. Buyur abi. İyi günler. Beni evde beklemiyorlar abi böyle, yemin ediyorum. Duygulandım. Vallahi duygulandım. Nasip. Benim olasan maral. Nasıldı o? <laughs> Onu bile beceremiyorum ya, yemin ediyorum var ya. <laughs> Ah, ne yapıyor? Su mu fışkırtıyor? Şimdi. Oradan gitmeyeceğim. Mermi. Afiyet olsun. Ben yanlış yere mi paket verdim? Enes. Yok ya, git işte. Ya İnşallah yanlış yere vermemişizdir ha. Buraya bir. Girişte söyleseydiniz. Bunun girişi nerede? Gerçi ok da gösteriyor mu şu an? Biz hiç girmedik. Nerede lan bunun girişi? Burası mı? Aa, ulan 2 yıldır buraya gelip gidiyorum. İlk defa gördüm. Subhanallah. Da buradan oraya kadar yürümek de eziyet olur be. Bunu açmazsınız. Açıktır.
Bir bakayım geliyorlar mı buraya? Kapı açık mı? Allah açık. Girsem mi? Alo merhaba. Dış kapının önündeyim de içeri gireyim mi? Motorla mı geleyim? Tamam, teşekkür ederim. Güzel açılıyor. <laughs> Kendimi çok özel hissettim şu an. <laughs> Kapatayım mı? Dönüşte yine açarım. Girmesinler. Bayağı güzel kapattım ha, yemin ediyorum. Muhtemelen kimse giremeyecek. Ha, çok tatlılar. Merhaba. Şey dönerdi değil mi? Dönerdi değil mi?
Döner.
Aha. Şöyle buyurun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çok tatlı lan burası. Ben de mi gelsem? Beni alırlar mı acaba? Çok mu büyük duruyor? Çok sırıtmaz bence be. Boynuzları çıkartırız, olur biter. Evet, tekrardan kapıyı arkamızdan kapatalım. Sanki sur kapısını kapatıyorum. <laughs> Hoşuma gitti. Niye? Niye bilmiyorum, hoşuma gitti. Niye gitmiyorlar mesela? Bir bakayım. Allah'ım yarabbim. Hep bir kadın yüzünden oluyor bunlar ya. Yemin ediyorum ya. Hep bir kadın yüzünden oluyor ya. Abla vurmadın, gel gel. Abla abiye söyle biraz alsın öne. Gel abla gel gel, direkt gel, direkt gel. Bana doğru gel. Hafif. Hafif bana doğru, sonra düz. Düzle abla, düzle gel. Gel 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 gel, kurtarıyor gel. Rica ederim, kendine iyi bak. Senin için yapmadım, yol açılsın diye yaptım, ne yalan söyleyeyim. Ne oldu, vurdu mu?
Lütfen hattan ayrılmayın.
Vurdu mu?
Senden önce vurdu ya.
Ben vurmadım. Senden...
Yok yok. O değil.
Ha, harbi mi?
O sen görmeden önce vurdu.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Allah kahretsin. <laughs> Sen görmeden önce vurdu. <laughs> Kıyamam lan oğlum, çok üzüldüm, adam gidiyor bir de. Hesap da sormamış. <laughs> Ben olsam derdim abla ehliyetini ver. <laughs> <laughs> Oğlum üzüldüm lan.
Kaça geldin kanki?
Ha tamam.
Kaça geldin?
8.
8'e mi? Benimki 7.
Kaç?
7.
7 mi? <clears throat> Başaramadık abi.
Karşılıklıysa götüreyim. Acaba Ben götüreyim istiyorsan ya.
Ver ver, benim için sıkıntı yok, ben götürürüm.
Ver ben götüreyim.
Götürürüm abi, ver ver. Vallahi ver.
Vallahi ben götüreyim ya.
<laughs> Hadi eyvallah, kolay gelsin. Şimdi ona güvendik, paketi bıraktık. Abi onunla şahsi olarak bir alakası yok ama ne bileyim. Böyle bir insan bir tereddüt etmiyor değil. İnşallah verirsin ya. Vallahi. Ben sağa gideceğim muhtemelen, ondan böyle. Tahmin etmiştim. Öngörü budur arkadaşlar. Belli zaten hareketlerinden. Yani ya ilk sağ ya da bu sağa girecek yani, belli. Hareketlerinden belli. Trendyol'la alaka. Ne alaka? Anlamadım. Alo. Evet. <clears throat> Ay, kapıda ödeme miydi o? Ne kadar daha bu? Abi bana onun adresini bir daha söyler misin ya? Not alayım gideyim alayım. <clears throat> Ben onun kapıda ödeme olduğunu unuttum. Diğer kurye çıkıyorum ben de. Bana ver ben götüreyim deyince verdim, ne yalan söyleyeyim. Biliyorum biliyorum abi, ben verdim zaten. Aşağıdaydım. <laughs> Kuryeye verdim sadece. Diğer kurye de aynı yere çıkıyordu diye. Aynı kata çıkıyordu. Sen söyle abi adresi sana zahmet. Evet. 7 daire 8'di değil mi? Tamam, not aldım, birazdan gidiyorum abi. Şu siparişi alayım da üstünde paket var. Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bak vurursam ölürsün demiş. Ya da hastanede
Hepsi. Bir anda uyarı vermedi.
İlk başta söyleyeceği lafı en son söylemiş.
Allah Allah. Nasıl oluyor lan bu? Merhaba amca. Rahatsız etmedim inşallah. Rahatsız etmedim inşallah.
Ben şu anda diyor seninle diyor konuşacak durumda değilim.
Nasıl oldu lan bu? Paketin parasını almadan gelmişim.
Niye?
Kafa kalmamış. Kapıda ödemeymiş, ben ödemeyi almadan geldim. <laughs> Adam beni arıyor, niye almadın paranı diyor.
Beni de güldürüyorsun, çay döktürdün ya.
<laughs>
Paniklendim mi dedim. Herkes araba çeker olmuyor.
Vallahi bir saattir o düşünüyorum biliyor musun?
Bu geldi bana merdivende bir aşağı dal vurmaya çalıştı.
Leyla olmuşuz arasını satayım.
Bir çekildim aşağı doğru bir kaydı. Bir tuttum kolundan bir kıvırdım sürüyordum. Lan yürü git dedim, elimde kalacaksın şimdi.
Neyse gider alırız ya. Bir şey olmaz.
Öldürüp öldüreceğim seni şimdi.
Gider alırım.
Zaten bugün Allah'lık zaten.
İnşallah alırım.
Dedim yürü git.
Ne yapayım?
Başına bela alacaksın dedim bak dedim. Bu dedi buraya araba çek.
Şununkini alayım bari. Hadi afiyet olsun. Tamam canım, afiyet olsun. Peki. Merhaba.
Merhaba, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. <clears throat>
Ödeme seçmemiş miyim?
Hı?
Kapıda ödeme seçmemiş miyim?
Bu da kapıda ödemeydim. Ben ikidir parayı almadan gidiyorum. Şimdi diğer müşteriye gidecektim paramı almaya.
Ay Allah.
Yemin ediyorum.
Böyle ne kadar gözüküyor abla?
Abi bende bir tuhaflık var bugün ya. Şey 230 liraymış.
Tamam.
Abi cidden bende bugün bir şey var ha. İkinci bu. Yani arka arkaya gelen ikinci paket. Birini almayı unuttum, birinde gidiyordum. <sighs> Bugün hiç iyi değilim. Var bende bir şeyler. <laughs> Akıl sağlığım yerinde değil. <clears throat>
230 dedin değil mi abla?
Evet. <clears throat> Çok güzel video çıkar buradan ha, yemin ediyorum. 5 sezonluk dizi çıkar. <laughs> Çoktan çektim bile. Güzel görünüyor.
Ablacığım kusura bakma.
Abla sen kusura bakma, ben kafam...
Dur dur ben bir sayayım da vereyim sana. <laughs> 50, 200, 10, 20, 30, 40, 50, 210, 20, 30 tamam.
Ha yok, yapacak bir şey yok. Para paradır, ne yapalım. Hadi afiyet olsun. Abla teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim oğlum lütfen.
Ah, kapıyı açtı. Hadi çıkalım bakalım. Daire 4. Daire 6. Daire 8. Merhaba. <laughs> Hocam ben kurye arkadaşla gönderdim de paketi, o da buraya çıkıyor diye.
Ha, fark ettim, hiç sıkıntı değil.
Hiç aklıma gelmedi.
Sen yine sayarsan kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Afiyet olsun. Bağıramam. Trendyol, orada 5 Denizli var mı? Hadi kankacığım.
Çıktı. Süre süre çıktı kanka.
Abla 5 Denizli elinde mi? Sigara içeyim mi? Ablalar anlamıyor galiba. Lan. Oğlum bugün bütün tuhaf olaylar üstüne geliyor. Ne bu böyle?
Bir şey diyeceğim. Bugün cidden bütün tuhaf olaylar üst üste geliyor. Ha. Şimdi şu an motorun kontağını kapattım. Anahtar elimde, motor çalışıyor. <laughs> Cidden çalışıyor. <laughs> Allah'ım yarılırsın ya. <laughs> Abi gerçekten bütün tuhaf olaylar bugün beni buldu ha. Yanlış ha. Bu başka bir anahtar mı? Evin anahtarı mı diye düşünüyorum. Yok, motorun anahtarı. Sen nasıl çalışıyorsun? <laughs> Delirdim galiba ben. <laughs> Çok iyi. Bunu takarsam ne olacak şimdi? Allah Allah.